Dün Tuğberk uzun uzadıya bir açıklama yaptı. Hemen öncesinde, birkaç dakika öncesinde avukat Rahmi Bey'le görüşmüştük. Rahmi Bey'in bize yapmış olduğu açıklama vardı. Bu yayından sonra zaten Rahmi Bey'i tekrar arayacağız. Neden arayacağız? E, dün seslenmiştik zaten kendilerine. E, Tuğberk Bey'le röportaj yapmak istediğimizi, fazla değil, üç soru, kısa e, ve net sorularla yanıtlar istediğimizi, zamanını almayacağımızı belirteceğiz. E, eğer onay gelirse konuşmak istiyoruz. Niye bu hamleyi yaptık? Çünkü Tuğberk Bey katıldığı yayında demişti ya, ya teşekkürler, ilk kez birisi bana karşı şüphelerini dile getirdi. Biz şüphelerimizi dile getirmeyeceğiz. Sadece soru yönelteceğiz, yanıtını aradığımız. E, bu konuyu konuşacağız bugün Rahmi Bey'le ve bazı bilgileri yine bize aktaracağını söylemişti. E, ama bunun öncesinde dünkü yaptığımız görüşmede e, bir detay verdi bize. E, çok konuşuldu son günlerde. İşte ziynet eşyaları altın oldu mu, bozdurulmadı mı, ne oldu, ne bitti diye. E, bu konuyla ilgili şöyle bir açıklama yaptı Rahmi Bey. Dedi ki Güllü Hanım vefat ettiğinde kolundaki on bir bilezik önce emniyet tarafından alındı, ardından tereke hakimliğine gönderildi. Mahkemenin sonucuna göre de orada e, hangi sonuç çıkarsa işte o işlenecek, artık verilecekse verilecek veya bölünecekse bölünecek. Böyle bir açıklama yaptı. Dün bizim yayınımızdan sonra e, gördüm ki birçok noktada bizim yayınımızı izleyenler paylaşımlar yapmış kamuoyunda. E, işte emniyetten açıklama geldi. Emniyet imza karşılığında zaten onları size teslim etmiş vesaire diye. Hani baktım e, olur ya belki emniyet gerçekten bir açıklama yapmıştır diye hiçbir yerden ulaşamadım böyle bir şey arkadaşlar.